Ispanaklı havuçlu börek, 5 adet yufka. İç harcı için 1 kilo ıspanak, 2 adet havuç, zeytinyağı, tuz. Üzeri için yumurta sarısı, çörek otu. Yufkamı aldım. Şu an ana kahramanım balığım olduğu için çok rahatım. Börekte daha pratik olabilirim. Şöyle tuz. Naide Sultan usulü bu. Hiç kavurmaz o. Bu şekilde öldürür. Sonra suyunu sıkacağım. Havuçla birleştireceğim. Ben böyle ıspanakla cebelleşeyim. Siz de günün videosunu izleyin.
Bırak. Bırak.
Benim annem bir süper kahraman. Müthiş bir maskesi var. Ve süper güçleriyle beni zor durumlarda bile kurtarmayı... Bade ve Boncuğun, kedimizin aşkını izledik. Bütün suyunu sıkacağım. Böyle birçok yerde sebzelerin falan suyunu satıyorlar. Bayağı ciddi bir sektör var bununla ilgili. Sanıyorum hani tuz atmadan falan sıkıyorlardır. Ispanak suyu satılıyor, kabak suyu satılıyor, havuç suyu satılıyor. Ama eminim şu an Çağatay burada olsaydı, Çağatay Demir diyetisyenimiz, hiç öyle şeylere gerek yok. Yiyecekseniz, içecekseniz direkt ıspanağın kendisini yiyin diyecektir. Şimdi havucumu da katıyorum. Burada 3 tane havuç var. Şu an ıspanağıma baktığımda küçücük kaldığı için şöyle 2 havuç falan koyacağım. Biri birini geçmesin. Güzel olsun. Tuz atmıyorum tekrardan. Kullanacağım için çok tuzlu olmasın diye sıkarken de çok tuz yapmadım. Şu an güzel gözüküyor. Şimdi benim yapacağım şu an bu şekli birçok yörede baklavalarda yapıyorlar. Çok da şık duruyor. Ben şu anda tuzlu böreğimde yapacağım. Çok inanıyorum güzel olacağına. Hemen yemeklerimi hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü sizin için bugün daha bir sürü şeyimiz var. En sevdiğiniz köşelerden bir tanesi terapi köşemiz, örgü köşemizde Tülincim gelecek ve yine çok güzel bir örnek gösterecek bize, fikirler verecek. Sonrasında da hobi köşemizde çok güzel sabun yapmayı, sabun süslemeyi göreceğiz.
Çok böyle ıslak bir börek olsun istemiyorum. Bu böreğe çıtırlık çok yakışıyor. O yüzden böyle bir sos hazırlamadım. Hani sütlü falan bir sos yaparız ya böreklerimize. Ondan yapmak istemedim ben. Malzemeyi alıyorum bolca. Şöyle. Hani böyle sehpa örtülerimizi yaparız ya. Şöyle çeviririz ya. Ondan yapıyoruz. Biraz daha buruşuk yapmak istiyorum böreğimi. Az önceki çok buruşuk olmamış. İşte bu kadar. Üzerlerine yumurta süreriz. Mis gibi kızarır. Sonra da yeriz. Çok zevkli yemek yapmak. Ya gerçekten herkes evinde yemek yapmalı. Böyle sevdiği birine. Şu an düşünün, eşiniz işte bütün gün sıkılmış, yorulmuş, saçma sapan yemekler yemiş. Eve gelse şöyle mis gibi dondurmalı bir helva yese. Öncesinde bir balık, güzel bir börek. Çok sıkmadığım için çok böyle havaleli bir börek olacak. Çıtır da olacak. İçine çünkü süt falan koymadım. İç harcını hiç öyle yağda falan kavurmadım. Zeytinyağı döktüm bir tek yufkalara. 2 yumurta gider buraya tahminimce. Şöyle 2 kaşık da yağ işimi görecektir. Hem kolay sürmemi sağlayacak, hem güzel kızartacak. Seyreltirsem çok güzel olacak. Çünkü kıvrımları var ya, onların arasına girmesi lazım yumurtanın.
Her derde deva çörek otu. Yoğurdumun içine koyarım. Salatalarıma koyarım. Uygun gördüğüm her yere koyduğum bir şeydir çörek otu. Ne oluyor? Harun ne oluyor? Yıkılıyor. <laughs> Evet. Haydi bakalım güzelce piş şimdi sen. 180 derece senin için çok uygun.